Merhaba, ben Gökhan. Bugün yazılım dünyasında oldukça sık karşılaşılan ama bazen kafa karıştırıcı olabilen bir kavramdan bahsedeceğiz. Syntactic sugar, yani Türkçesiyle sözdizimsel şeker. Peki nedir bu sözdizimsel şeker ve neden bu kadar önemli? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Bazen kod yazarken iki farklı çözümle karşılaşırız. İkisi de aynı işlevi yerine getirebilir ancak birisi daha kısa, daha temiz ve daha okunabilir olabilir. Sözdizimsel şeker aslında yazılımcıların aynı işlevi yerine getiren ancak daha kolay, şık ve anlaşılır bir şekilde yazabildikleri kodlara verilen isimdir. Örneğin, yazılım dillerindeki söz dizimi kuralları aslında işleyişi değiştirmez ama daha kısa ve temiz bir şekilde kod yazmamızı sağlar. Bu da geliştirici deneyimi iyileştiren önemli bir özellik. Peki neden şeker? Sözdizimsel şeker terimi aslında çok tatlı ama gerekli olmayan bir şey anlamına gelir. Tıpkı bir yemeğe baharat eklemek gibi. Yemeğin tadı zaten var ama baharatlar o yemeği daha keyifli hale getiriyor. Aynı şekilde sözdizimsel şeker kodun işleyişini değiştirmiyor. Sadece daha anlaşılır ve yazması daha kolay hale getirebilir. Peki bu kavram ne zaman ve nasıl ortaya çıkmış? Sözdizimsel şeker terimi bin dokuz yüz altmış dört yılında bilgisayar bilimci Peter John Landin tarafından ilk kez kullanıldı. O zamanlar Algol gibi eski dillerde kodu daha okunabilir hale getirebilmek için bazı söz dizimi değişiklikleri öneriliyordu. Landin, fonksiyonel programlamanın temelini oluşturan lambda hesaplamasına dayalı dillerde bazı sözcüklerin daha anlaşılır olması gerektiğini savundu. İşte sözdizimsel şeker bu tür bir kolaylığı sağlamak için ortaya çıktı. Şimdi gelin sözdizimsel şekerin ne olduğuna dair bazı somut örneklerle daha iyi anlayalım. İlk örneğimiz C plus plus ve Qt Framework'ünden geliyor. Qt, sinyal ve slot mekanizmasıyla bileşenlerin haberleşmesini sağlar. Bir sinyali tetiklemek için aslında emit kelimesini kullanmasak da sinyal gönderilir. Ancak emit kelimesi kullandığımızda bu işlemin bir sinyal gönderimi olduğunu anında anlarız. Bu örnekte emit olmadan yapılan çağrı bir metot çağrısı gibi duruyor, değil mi? Ama emit eklediğimizde "Aa, burada bir sinyal tetikleniyor" diyoruz. İşte bu kodun amacını çok daha anlaşılır kılıyor. Emit burada tam da bir sözdizimsel şekerdir. İşi değiştirmez ama kodu tatlandırır.
Şimdi zamanda biraz geriye gidelim. COBOL'da verileri bir değişkenden diğerine kopyalamak için move komutu kullanırız. Move A B dediğimizde teknik olarak doğru çalışsa da neyin nereye kopyalandığını ilk bakışta biraz muallak kalabilir. A B'ye mi taşınıyor yoksa B A'ya mı taşınıyor? Move A to B dediğimizde to kelimesi sayesinde işlem anında netleşiyor. A'nın değeri B'ye kopyalanıyor. Tıpkı İngilizce konuşur gibi. To anahtar kelimesi COBOL'un bu komutunu çok daha okunur hale getiren basit ama etkili bir sözdizimsel şekerdir. Amacımız aynı ama okunabilirlik farkı ortada. Şimdi daha modern bir dile, Python'a geçelim. Python'ın List Comprehension özelliği sözdizimsel şekere harika bir örnektir. Bir liste oluşturmak için geleneksel yöntemle bir döngü ve append metodu kullanırız. Bu örnekte gördüğünüz gibi sıfırdan dokuza kadar olan sayıların karelerini almak için üç satırlık bir kod yazmamız gerekiyor. Önce boş bir liste, sonra döngü, sonra ekleme. Bu örnekte ise aynı işi tek satırda yapabiliyoruz. Bu hem çok daha kısa hem de sıfırdan dokuza kadar her x için x'in karesini alıp bir liste oluştur diyerek niyetimizi çok daha doğrudan ifade ediyor. List Comprehension Python kodunu gerçekten tatlandırıyor ve ona özgü bir şıklık katıyor. Ve son olarak JavaScript'e bakalım. E S altı ile gelen arrow function'lar fonksiyon tanımlama şeklimizi tamamen değiştirdi. Ve bu da kesinlikle bir sözdizimsel şeker. Bu örnekte geleneksel bir fonksiyon tanımlaması görüyorsunuz. Function anahtar kelimesi, parantezler, süslü parantezler ve bir return ifadesi. Gayet standart, değil mi? Ama diğer örnekte özellikle tek satırlık işlemler için function ve return kelimelerine veda ediyoruz. Bu özellik çok daha kısa ve şık bir ifadeyle aynı fonksiyonu tanımlayabiliyoruz. JavaScript kodunu daha kompakt ve modern hale getiren müthiş bir özellik. Ve son olarak sözdizimsel şeker bazı yazılımcılar tarafından eleştiriliyor. Özellikle bazı dil özellikleri başlangıç seviyesindeki yazılımcılar için kafa karıştırıcı olabiliyor. Mesela Haskell dilinde köşeli parantez içinde A yazmak list A anlamına gelir. Ama bazı geliştiriciler bu yazımın kafa karıştırıcı olduğunu savunuyor. Çünkü list A yazmak daha anlaşılır olabilir. Bu tür örneklerde sözdizimsel şeker okuyucunun kafasını karıştırabilir. Sonuç olarak sözdizimsel şeker yazılım geliştirme dünyasında önemli bir yer tutuyor. Kodun daha anlaşılır ve yazması daha kolay hale gelmesini sağlıyor.
Benim kişisel görüşüm, sözdizimsel şeker yazılım geliştirme sürecini güzelleştirdiği yönünde. Ancak dikkatli ve tutarlı kullanımı çok önemli. Takım içinde herkesin aynı özellikleri kullanması kodun tutarlılığını ve anlaşılabilirliğini arttırır. Dinlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki konuda görüşmek üzere.